Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brookhaven'da iki tane bug göstereceğiz. Ama umarım eğlenceli şeyler olur da video uzun sürür, siz de eğlenirsiniz. Şimdi ne yapıyorduk? Bug'ımız neydi ya? Unuttum. Arkadaşlar 2 saniye 2 saniye bulup geliyorum. Arkadaşlar hatırladım ve karşınızdayım. Şimdi bakın geliyoruz. Buradan da Madison Gölü'ne gideceğiz. Hemen şuradan bir tane araba çıkartalım. Şunu mu alayım? <laughs> Hasta gibi gözüküyor. Hadi gidelim. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Madison Gölü'ne gidiyoruz. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Ay. Bazenleri hep video çekiyorum ya, kolum ağrıyor. Bir dakika. Kolumu düzelteyim şöyle. Dur ben kolumu düzeltip karşınızda olurum. Evet arkadaşlar düzelttim ve karşınızdayım. Şimdi gidelim. Git. Artık böyle çok komik gidiyor. La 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 la. Bir dakika. Ben bir şey ayarlıyorum. Şimdi daha da uzaktan görüyorsunuz değil mi? <coughs> Hadi ya, hadi yazınız. Daha da yakından gösteriyorum videoyu. Kıtı kıtı kıtı. Nereden gidiyorduk? Bir dakika ben nereden gidiyorduk? Buraya açılmıyor gerçekten ha. Arkadaşlar açmayı denedim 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 olmadı. Heh, oldu oldu. Gidelim. Şimdi bunu bırakıyoruz. Ne yapıyoruz söyleyeyim mi? Tabii ki de buraya gelip, yok buraya değil kusura. Buraya gelip Bunu alıyoruz. Sonra buna basıp abi ne yapacağız derseniz buraya yine eşyalarımız geldi. Buradan bir kasa alıyoruz. Bazı kişiler diyecek ki abi neden kasa alıyorsun? Çünkü bu bizim gizemimiz kardeşim. Oo, koyulmuyor. Oha! Dünyanın blok avının niye bitti? Arkadaşlar bu kasayı çıkartıyoruz da. Sonra kalemin üstünden bir tane çocuk çıkartıp kendimizi bir tane eve ışınlayalım. 36'ya gidelim. 35. 36'dayız, tamam mı? İşte buraya gelip bak. İşte bu böyle bir bug'ımız. Umarım sevmişsiniz. Sevmişsinizdir. Ne şuraya bakıp yapacağım. Şurada koy. 3, 2, 1. Zıplamaya basarsanız. Aa, takılı kaldım. Hayır. Arkadaşlar ama çocuğunuz geldiği zaman gidemiyorsunuz. Bir dakika arkadaşlar, çocuk gitmesi için ben bir şey yapacağım. Arkadaşlar şimdi çok uzun bir yola geldim. Küçük olup hızlı gider mi ona bakacağım. 5. Oğlum git. Bir dakika arkadaşlar, oğlum götür. Oğlum git. Biraz kamera kırılmış arkadaşlar, kusura bakmayın. Ben yapıp hemen karşınızdayım. Arkadaşlar şimdi ikinci bakımımızı gösteriyoruz. Bebekçim videoda olduğun için sağ ol. Bir adam olsaydı keşke Robux verebilseydim ama veremiyorum. Boyumuzu ilk büyütelim.
Şimdi koş. Bak Atari salonuna geliyoruz. Bir kere kuzenimle denemiştik, olmamıştı ama şimdi deneyelim mi? Dur kamerayı düzelteyim. Buna basıyoruz. Arkamıza dönüyoruz, tamam mı? Bunu bu bug'ı Han kanalında göstermişti. Ben de göstereyim dedim. Kamera yaklaşsa şaşarım zaten. Arkadaşlar yaklaştı, tamam mı? Şimdi arkamızı dönüyoruz ve buna bas, buna bas, bu var ya, buna basıyoruz ve gidiyoruz. Alın. Aa. Evet arkadaşlar, olmadı da ben de şöyle bir şey denemek istiyorum. Benim en merak ettiğim şey. Buna basıp bir tane eve ışınlanırsak ne olur? Oo. Oo. Kendimizi öldürsek. Arkadaşlar şimdi avatarımı ne yapacağım? Tabii ki de dünyanın en komik şeylerini yapayım mı buradan? Sizi güldürmek için. <laughs> Tatlı kız. Tamam, bu kadar. Komik yapıyoruz. Her şeyi acaba kız yapsam. Buna kız. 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 Hepsini kız yaptım, acaba ne olacak? Kız, acaba kızın merdiveninin tırmanışı nasıl? La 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 la. Bu muydu? Hayır. <sighs> Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Bugün video bittiği zaman doğrusu da çekeceğiz. Videomuzun bugün de sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Oha! Arkadaşlar bir dakika da çocuğa bak. <laughs> Hadi görüşürüz.